Konuşmamı yapmadan önce aslında bu iki oturumda bu konuşmayı yaptım ama bugün ailem, sevdiklerim, arkadaşlarım, dostlarım burada. Çok heyecanlıyım. Sürçülisan edersem affedin lütfen. Sayın Dekanım, Sayın Dekan Yardımcılarım, çok değerli hocalarım, kıymetli ailelerimiz, sevgili arkadaşlarım ve değerli misafirler. 4 yıllık üniversite hayatımızı nihayete erdirmek üzere düzenlenen mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada büyük bir gurur ve mutlulukla üniversite hayatımızın en özel anlarından birini kutlamak için bir arada bulunuyoruz. Ben de bu kürsüye Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Eğitim Fakültesi birincisi sıfatıyla çıkmanın gururunu ve heyecanını yaşıyorum. Geçtiğimiz 4 yılda pandemi ve ülkemizi derinden etkileyen deprem felaketi gibi çok sıkıntılı ve zorlu süreçlerden geçtik ve geçiyoruz. Öncelikle pandemide ve deprem felaketinde kaybettiğimiz bütün arkadaşlarımıza ve vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Bugün burada bulunan her bir mezun arkadaşım, tüm bu sıkıntı ve zorluklara rağmen binbir emek ve sabırla kendi eşsiz başarı hikayelerini yazıp hayatlarının çok önemli bir sürecini tamamladılar. Bugün bütün emeklerimizin bir meyvesi olan diplomalarımızı almaya hak kazandığımız çok anlamlı bir gün. Sizlerin huzurunda tüm mezun arkadaşlarımı bu büyük başarıları için gönülden tebrik ediyorum. Tıpkı arkadaşlarım gibi bugün ben de kendi hikayemle karşınızda bulunuyorum. Bu hikaye tüm güçlüklere ve sıkıntılara rağmen aklın ve bilimin ışığında azim ve kararlılıkla mücadele eden ve başarıyı yakalamış olan bir öğrencinin, bir emekçinin, bir kadının, bir annenin hikayesi.
Geçtiğimiz 4 yıl boyunca üniversitemizde eğitimime devam ederken anneliğin yanı sıra evimin geçimini sağlamak için bir işte çalışarak bugünlere geldim. Eğitimim için binlerce kilometre yol kat ederken hem kızıma hem de çevremdeki tüm kadınlara gayeleri doğrultusunda azimle mücadele etmeleri, kendi ayakları üzerinde durmaları, hayallerinin peşinden gitmeleri için rol model olmaya çalıştım, çalışıyorum. Özellikle kız çocuklarının okuması, meslek edinmesi ve kendi ayakları üzerinde durması fikrinin yılmaz savunucusu olma uğraşı veriyorum. Hayat boyu öğrenmenin ve üretken olmanın önemine her zaman inanan ve bunu bir yaşam tarzı haline getirmeye çalışan bir birey olarak şunu söylemek isterim ki bizler çalıştığımız, gayret ettiğimiz, ürettiğimiz, değer kattığımız ve azmettiğimiz ölçüde kendimizi gerçekleştirebilir, var olabiliriz. Unutmayın ki dünya vazgeçenleri değil, azmedenleri hatırlar. Öğrenmek, gelişmek ve kendimizi gerçekleştirmek arzusuyla çıktığımız bu yolculukta yolumuza ışık tutan, öğretmenlik mesleğinin kutsallığını yaşayan ve yaşatan, çağa ayak uyduran, bizleri en yeni ve güncel bilgilerle donatan, bizlere çok değerli tecrübelerini aktaran kıymetli hocalarımıza varlıkları, katkıları ve destekleri için şahsım ve arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Şüphesiz ki bizler hayatlarımıza dokunabilmiş bütün öğretmenlerimizin birer yansımasıyız ve onlardan aldığımız ışığı kendi öğrencilerimize yansıtarak onları aydınlatacağız. Akademik hayatımız boyunca hiçbir karşılık beklemeden bizleri maddi ve manevi olarak destekleyen, sevgilerini, ilgilerini, inançlarını eksiltmeden yanımızda olan ailelerimize de teşekkürü bir borç biliriz. İyi ki varsınız. Ayrıca sizlerin nezdinde dürüst, çalışkan, duyarlı ve sorumlu bir birey olarak yetişmem için bana her zaman destek olan kıymetli anne ve babama, beni koşulsuz seven, her kararımda destekleyen ve hayatı paylaşmayı sayelerinde öğrendiğim canım kardeşlerime, uzakta da olsalar desteklerini her an yanımda hissettiğim Ural ve Ateş ailelerine, beni hayallerimin peşine düşmeye teşvik eden ve her zorlukta yanımda olan hepsi birbirinden değerli sevgili dostlarıma, birlikte aynı yolda yürüdüğümüz, beni bazen arkadaşları, çoğu zaman da bir ablaları olarak gören ve benim de her birini bir kardeşim gibi gördüğüm, bugün burada mutluluğumu ve heyecanımı paylaşan değerli sınıf arkadaşlarıma, Ve bu süreçte benden desteklerini esirgemeyen, şu an ismini sayamadığım tüm dost, arkadaş ve akrabalarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. En özel teşekkürümse hayatımdaki en özel insana. Bu 4 yıllık süreçte benim en çok kahrımı çeken, en sıkıntılı zamanlarımı birebir benimle yaşayan, en büyük fedakarlığı yapan, varlığıyla bana güç ve motivasyon kaynağı olan, beni bir an olsun yalnız bırakmayan, bugün yaşadığım gurura en büyük katkısı olan kızım Karine, sonsuz sevgi ve teşekkürlerimi iletmek ve diplomamı da sevgili kızıma ithaf etmek istiyorum. Kıymetli hocalarım, yeni bir başlangıca adım attığımız şu andan itibaren baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yeni nesil sizlerin eseri olacaktır sözlerini ilke edinerek daima çalışan, üreten, ilerlemeye ve gelişmeye katkı sağlayan, değer katmayı amaç edinen birer öğretmen olacağımıza sizleri temin ederim. Sizlerin bize öğrettiği gibi sadece akademik başarısı yüksek olan değil, aynı zamanda sosyal becerileri kuvvetli, kendinin ve yeteneklerinin farkında olan ve kendini gerçekleştirebilme noktasında sağlam adımlar atan öğrenciler yetiştirmek boynumuzun borcudur. Gözünüz arkada kalmasın. Sevgili mezun öğretmen arkadaşlarım, geleceğimizin en büyük teminatı ve aydınlık yarınlarımızın mimarları bizler olacağız. Bizler Atatürk ilke ve inkılaplarını özümseyen, çağdaş bilim ve teknolojiyi benimseyen, milli, manevi ve demokratik değerlerimizi gözeten, öğrencilerine ilham veren, onların hayatlarına dokunan akılcı ve yenilikçi öğretmenler olarak geleceğe yön vereceğiz. Adım attığımız bu yolun hepimiz için daima açık ve aydınlık olmasını diliyorum. Mezuniyetimizi tekrar kutluyor, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.